Hava güzel. İnsanlar akın akın birazdan sahile gelir. Aşkını alan gelir, yöre müziği çalan gelir. Çıkan gelir, çıkar çıkar gelir. Kulaklıktan aşağı sarkan uçlar, çok sesli ve ince kıvrımlar. Beni her zaman acıktırmış, ağzımı sulandırmıştır. Velakin yemek yiyecek takatim yok. Sol yanım ağrıyor Tanrım. Bana yardım edecek birini gönder. Acımı dindirecek çocuk gönder. İçindeki çocuğu katletmemiş birini gönder. Halimi yalnız o anlar. Dedim ya, bu sahile gelen diğerleri beni görmez. İnsanların bize simit atacak paraları dahi olmaz. Ellerinden simitleri alıp kaçtığım da olmuyor değil hani. Bak şimdi yine işim onlara düştü. Göklerde fitlerce yükseğe çıkmayı, yeryüzüne inişler yapmayı, aşık olmayı, üremeyi, denize kanatlarımı değdirmeden imza atmayı istiyorum. Lütfen duy sesimi Tanrım. Allı pullu balıkların hayali bu mevsim balık yasağının bitmesiyle sevincim kursakta, kanadımsa yerde kaldı. Demiş miydim oltasını kapan aldı geldi diye? Acemi çaylak balık yerine sol kanadımı yakaladı. Can havliyle kendimi kıyıya zor attım. İşte şimdi can çekişiyorum. Sanırım bana bir çocuk yetmez. Bir de içindeki çocuğu koruyup gözetmiş biri olmalı. Of! Kanadım acıyor. Acele et lütfen Tanrım. Sahilin Bürücek yaylası gibi üfürüp duran rüzgarında etekleri savrulan 1960'lı yıllardan kalma şişman bir kadın ile fötr şapkalı ihtiyar bir delikanlı. Yeşilçam'dan fırlamış gibiler. Beni görmelerini ümit etsem de başkasını görecek göz yok onlarda. Yüzlerinde yalancı baharın devinimleri. Kadın yasak aşkından bir buse alıp geçiyor. Bir adam köpeğini gezdiriyor. Aman Tanrım, aklım yerinden oynuyor. Kafamı toprağın altına sokasım var. Korkuyor muyum ne? Diğer kanadım sağlam kalsın istiyorum. Köpek birkaç kere havladı ve bacağını kaldırdı. Gerisi malum. Genç adam sarı uzun saçlı kızı takip ederek köpeği tasmasından çekip götürüyor.
Dayanacak gücüm kalmadı Tanrım. Ömrümün sonu olmalı. O da ne? İşte bana doğru gelen bir çift. Tam aradığım gibiler. Genç kız bir kedi kadar hırçın. Abdullah'ın gözlerinin en derinlerine bakarak, çok sinirliyim, haberin olsun Abdullah. Damla evlenmiş, beni de nikaha çağırmadı. Düşünebiliyor musun Abdullah? Seneye liseyi bitirip biz de evleniyoruz ve Damla'yı nikaha çağırmıyoruz. Abdullah ıkına sıkına sustu çaresiz. Abdullah aşık. Abdullah yaralı. Abdullah'ın yüzü uzun saçları arasında kayboluyor ve başını çevirir çevirmez beni görüyorum. Yağmur da beni görünce duruluyor. Şefkatin pembe tonlamasıyla, "Ay inanmıyorum Abdullah, zavallıcık, bunun adı Mahmut olsun, Mahmut" diyerek hemen beni oracıkta kucakladı. Oh be, sonunda beni de avuçlayan birileri olmuştu. Özür dilemeleri renkli balonlara benzetirim efendim, koskoca İstanbul. Ha bu yakada sakatlanmışım, ha diğer yakada, ne fark eder Allah aşkına. Beni Göztepe sahilinde buldular. Ama ve lakin Anadolu yakası biz kuş tedavi edemeyiz dedi. Yağmur Abdullah ile beni veterinere götürdü. Dudak uçuklatan fiyatlar istediler. Tek çare Avrupa yakasında oturan Yağmur'un teyzesini arayıp yardım istemek oldu. Teyzesi Beylikdüzü barınağını aradı. Efendim, yeğenim kanadı kırık bir martı buldu. Şimdi kutu içinde geliyor. Yardım eder misiniz lütfen? Peki yeğeniniz kuşu nerede bulmuş bayan? Göztepe iskelesinde bulmuş. Olmaz. Bu kurallara aykırı bir işlem olur. Kuş Anadolu yakasına ait. Biz bakamayız. Ama beyefendi, yeğenim vapurdayken kucağına düşmüş olsaydı denizi metreyle mi ölçecektiniz? El insaf Tanrı aşkına. Bu gece idare ederiz ama yarın alın lütfen. İnanın bekleyemeyiz. Sakin olun bayan. Yetkililere danışıyorum. Bekleyin lütfen. Gökyüzünden Yeditepe'ye melek gibi süzülürüm. Camileri, radarları ve köprüleri teğet geçerim. Gemileriyle yarışırım, simit çalarım. Gökyüzünde bir yerlerde vurulmuşsam nereye düştüğümün ne önemi olabilir? Bir de beni yaralayan insansa. Hadi ama. Tam 10 dakika sonra. Orada mısınız bayan? Evet, buyurun lütfen.
Yetkililerle görüşüldü. Yaralı martıya yapmış olduğunuz yardımlardan dolayı teşekkür ederiz. Yarın Beylikdüzü barınağına getirmeniz halinde martı en kısa sürede tedavi edilecek ve sahile yakın bir yere doğaya bırakılacaktır. Hiç endişeniz olmasın bayan. İşte bu. Yaşasın insanlık, yaşasın Mahmut. Sabahın ilk saatlerinde teyze hanımla Yağmur beni kedi çantasıyla barınağa teslim etti. Müthiş sağanak vardı ama ben ıslanmadım. Biliyorum merak ediyorsunuz, fazla bekletmeden söyleyeyim. Yetkililer beni çok sevdi. 9 gün sonra beni sahile bıraktılar. Bembeyaz kanatlarımı rüzgara doğru bırakıp süzüldüm. Sizin dünyanızda yaşayan insanlara minnet duyarken sarp kayalıklardan bana doğru gelen bir dişi martı gördüm. Havada aşkın kokusu vardı.